Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Yönetim kurulu üyeleriyle birlikte kentteki basın mensuplarıyla bir araya gelen Yeniden Refah Partisi Kahramanmaraş İl Başkanı Mehmet Dere, "Sahadaki tespitlerimizde gördük ki kime varsak, neredesiniz, neden bu kadar geç kaldınız diyorlar. Geldiğimiz sonuç ise Türkiye yanıyor, Milli Görüş'ü arıyor" dedi.
Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gerçekten sizler gibi değerli kardeşlerimizle uzun senedir bir araya gelemiyorduk. Bundan sonra inşallah sık sık bir araya geleceğiz. Sık sık siz değerli kardeşlerimizin Kahramanmaraş'ın geleceğine yönelik görüşlerinden, fikirlerinden ve çalışmalarımızda desteğinizle inşallah çok güzel ufuklara doğru açılacağız. Uzun senedir beri biliyorsunuz ki benim şahsi itibarıyla olaya bakışım, yani basın mensuplarına bakışım şu şekildedir. Biz bir binanın çatısını kurarız, duvarlarını kurarız. Ancak bu gibi binanın sağlamlığını, ayakta durmasını, topluma mal edilmesini sağlayan basın mensubu kardeşlerimizdir. Onlar eğer bir işe el atmazlarsa bina sıvasız kalır mı? Kalmaz. Bina çatısı olsa da içerisinde oturulmaz. Sizler el attığınız zaman o fikir, o düşünce, o parti programı, tüzüğü bir şekliyle toplumda taraftar bulur ve toplumda taraftar bulmakla kalmaz, milletimizin geleceğine yönelik hayırlı ve güzel işler çıkar. İşte bu manada diyoruz ki gerçekten davetimizi icabet ettiğiniz için bizleri sevindirdiniz. Allah da sizleri sevindirsin. Değerli basın mensup kardeşlerimiz, 2019 yılının Kasım ayında Yeniden Refah Partisi Ankara'da Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin huzurunda, manevi huzurunda kuruluşunu ilk adımını attı ve ben de Kurucular Kurulu üyesi olarak Kahramanmaraş'ta daha sonra kurucu il başkanı olarak göreve başladım. Aradan geçen 3 yıl süre içerisinde yaklaşık 81 il 922 ilçede hiçbir holding desteği olmadan, hiçbir taraftar veya partilerle siyasi entrikalara girmeden kendi çabasıyla, emeğiyle 81 il 922 ilçede teşkilatımızı kurduk. Ve geçen ay bunu bir müjde olarak söylüyoruz. 330 bin üye ile Türkiye'nin 4. partisi durumundayız. Yargıtay'daki 330 bin üye ile. Diyeceksiniz ki ya basında, medyada hiç çıkmıyorsunuz. Malumunuz Erbakan hocamın bir sözünü hatırlatmak istiyoruz. Erbakan hocam şöyle derdi.
Mecliste konuşur konuşur, TRT kameraman arkadaş çekerdi. Bana bak ey TRT'ci, sen akşama kadar çekiyorsun çekiyorsun, bunun içerisine bant mı koymuyorsun yoksa çekmiyor musun? Akşam olduğunda gittiğimizde haberlere bakarız. Haberlerde hiç bizim ne haberimiz var ne şeyimiz var derdi. Şimdi o şeyle, geçmişteki tecrübeyle bugün de aynı tecrübeleri tekrar yaşıyoruz. Şu ya da bu şekilde Anadolu basını hariç olmak üzere büyük holding basını kesinlikle bizim haberlerimizi vermemekte ve bizim programlarımızı anlatmamaktadır. İlk kuruluşunda yaklaşık 60 bin kişinin katıldığı Ankara Arena Stadında sadece yaklaşık 45 saniye kadar bir televizyonun birinde Davut Güloğlu türkü çağırdı diye bir haber geçti. Başka bir şey geçmedi. Yani 60 bin insan Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük kongresini yapan, en büyük katılım olduğu kongresini yapan Yeniden Refah Partisi'nin haberi öylece geçti. Şimdi tekrar bakıyoruz. Yine ulusal basına baktığımız zaman karşımızda gördüğümüz, daha önceleri anketlerde hiç bizi göstermiyorlardı. Ama mızrak çuvala sığmaz mantığıyla yavaş yavaş %3, 4 göstermeye başladılar. Bununla ilgili yine Erbakan hocamdan, rahmetliden yad ederek konuşmak istiyorum. Bana bakın arkadaşlar, siz bu anketörlerin yaptığı anketlere bakmayın. Onların yaptığı anketlerde biz birinci 40 yılda, yani Milli Görüş'ün, Yeniden Refah Partisi'nin birinci 40 yılında onların yaptığı anket oranının önüne bir koyarsanız bizim gerçek oy oranımızı görürsünüz derdi. Şimdi de Sayın Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan diyor ki ikinci 40 yılı yaşıyoruz. İkinci 40 yılda da şu anda kamuoyunda yapılan bizim oy oranı olarak gösterilen anketlerin önüne iki rakamını koyarsanız bizim gerçek oy oranımızı görürsünüz arkadaşlar. Bu şekliyle ifade ediyor ve böyle olduğu kanaatindeyim. Bu önümüzdeki 2023 seçimlerinde göreceksiniz, Allah'ın izniyle sandıkları patlatacağız. Biz nereden bahsediyoruz burada? Şu anda Kahramanmaraş'ta her bir sokakta sokak temsilciliğine ulaşmış durumdayız. Her bir sandıkta sandık baş müşahidi ve 4 tane müşahidi oluşturmuş durumdayız. Her bir mahallede mahalle başkanı, kadınlar kolu başkanı, gençlik kolları başkanı oluşturmuş durumdayız.
Yani şöyle bir hesapladığınız zaman sadece teşkilatımızı toplasak 30 bin insan ediyor Kahramanmaraş'ta. Teşkilatımızı toplasak 30 bin insan ediyor. Daha da durmayacağız. Biz inanıyoruz çünkü gerçekten inanırsak bu işte başarıya ulaşacağımıza inanıyoruz ve bununla ilgili de çok sıkı çalışmalar yapıyoruz. Arkadaşlar şu anda Türkiye'de çarşıda, pazarda, sokakta, caddede her bir ilde hummalı bir çalışma var. Her hafta 2 gün mutlaka, mutlaka esnaf gezileri var. Gösterilmiyor, gösterilmezse biz diyoruz ki artık Anadolu basını bizim yanımızdadır ve bizim bu gerçek basın hüviyetini taşıdığı kanaatiyle onlarla beraber biz kalkacağız, durumu anlatacağız diyoruz. İşte bu noktada gezmelerimiz sonucunda şunu gördük. Türkiye'de ne var? Halkımızı dinlediğimizde, milletimizi dinlediğimizde Türkiye yanıyor, herkes milli görüşü arıyor diyoruz. Yani bunu bir başlık olarak, bir slogan olarak veriyoruz. Gerçekten halkta büyük bir ızdırap var. Ama görmezlikten geliyor. Örneğin bu ızdırabın en büyük nedenlerinden bir tanesi hepinizin de malum olduğu üzere ekonomik nedenler. Ekonomik nedenler şöyle bir bakıyoruz. 8 ay içerisinde Türkiye'de evlerdeki elektriğe %9 ile %212 arası zam yapılmış. Ticarethanelerdeki elektriğe %117 ile %269 arasında zam yapılmış. Malumunuz tarifeli belli bir kilovata kadar, ondan dolayı arada bu şekilde iki kademe olarak zam yapılmış. Sanayideki üretim yapılan tesislerdeki elektriğe 8 ay içerisinde %408 zam yapılmış. Şimdi birileri diyecek ki ya biz ülke kalkınıyor, ihracatımız artıyor, işte üretiyoruz falan. Ya kardeşim bir mantığa sığmıyor olay. Mantığı nedir? Bir yer, kendinizi düşünün. Bir büronuz var. Vardığınızda lambayı açmaya korkuyorsunuz. Klimayı açmaya korkuyorsunuz. Buram buram bu sıcağın altında terleyerek hayat geçiriyorsunuz. Bu nasıl bir şey? %408 zam yapılan bir sanayide elektriğe üretim nasıl olur? Bu mümkün mü? Akla ziyan bir açıklama. Şimdi bu şeye devam ediyoruz. Yine doğalgaza 8 ayda evlerde %174. Orta büyüklükteki sanayilerde %277, büyük işletmelerde %379 zam yapılmış. Bu veriler öyle afaki laflar değil. Bizim şu andaki bakanlıklardan almış olduğum zam oranlarının toplamıdır bu. 8 ay içerisinde yapılan zamlar.
Daha devam ediyoruz. Bir avuç rantiyeci ise bu kadar milletin perişan olduğu, üretimin durduğu, hatta Kahramanmaraş'ta birçok fabrikanın işçi çıkarttığını gözlüyoruz. Sanırım 730 kişi civarındaydı. Bizim Ekonomik İşler Başkanımız bununla ilgili bir veri hazırladı. 730 kişi civarında şu anda fabrikanın bir işçi çıkarttı ve arkası geliyor. Devam ediyor yani. Şimdi bu arada kar eden kim var diye bakıyorsunuz. Baktığınızda ortaya gelen bir tek rakam var. Bankalar 7 ayda karını %417 artırmış. %417. Yani milletin sırtına kene gibi yapışmışlar, kanını, canını, iliğini emiyorlar. Böylesine bir düzende üretim nasıl olur? Halk nasıl rahat eder? Nasıl huzur bulur? Bunu sizlerin takdirine sunuyorum. Arkadaşlar 2023 yılında şey olarak bütçede, bütçe açığı olarak hükümet açıklama yapıyor. 201 milyar bütçe açığımız var diyor. 2024 yılında 461 milyar bütçe açığımız var diyor. 2025 yılında 659 milyar bütçe açığımız var diyor. Peki bu açıklar nasıl karşılanır? Bütçede açık var. Bir yerlerden borç almakla yahut da millete zam ve vergi yapmakla, vergi verimi almakla karşılanır. Peki borç aldığımız zaman zaten görüyorsunuz bankalardan alınan borç milletin pilini bitirmiş. Millet ölüp gidiyor. Bir lokma ekmeğe muhtaç hale gelmiş, acize düşmüş, sıkıntıya düşmüş, elektriğini yakamıyor, doğalgazını yakamıyor. Ama rantiyeciler, faizciler, tefeciler bu milletin bağrında adeta davul çalıyorlar, bayram yapıyorlar. Buna müsaade etmememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu hükümet borçlara 2022 yılında 329 milyar faiz ödemiş. 2022 yılının ilk 9 ay içerisinde ödediği para 329 milyar. Kişi başına böldüğünüz zaman, 80'e böldüğünüz zaman her eve 40 bin TL. Evdeki her bir kişiye milli gelirden 40 bin TL ayırması gerekirken hükümetin almış tefecilere vermiş. Buranın iflah olması mümkün değil ki. Kendilerinin verdiği rakamlar bunlar. Biz buna atmıyoruz bu rakamları. Hayali konuşmuyoruz. Verilerle konuşuyoruz.